Değerli izleyiciler, karikatürde kalmıştık. Karikatürden bir iki cümleden sonra tekrar e, Abit Dursun Bey ile konuşmaya devam edeceğiz. Mustafa Bey, ben sizi görüyorum, çırpınıyorsunuz hep.
Evet.
Yani hakikaten yani az yüzme biliyormuş da kocaman bir havuza atlamışsınız gibi hiç durmadan çırpınıyorsunuz. Dergiler çıkartmaya çalışıyorsunuz, tutulması için çaba harcıyorsunuz, biri olmazsa öbürü diyorsunuz.
Evet.
Şöyle kısaca o öykülerden biraz bahsedin.
E, biliyorsunuz geçen geldiğimde maydanoz, e, her şey maydanoz olmadan e, yürütelim dedik, olmadı.
Maydanoz vardı, evet. Evet.
E, belli bir sayıda on üç sayıdan sonra e, kapatmak zorunda ama şu anda mizah sayfası olarak günlük bir gazetede pazartesi günleri devam ediyor.
Evet.
Yerel bir gazetede daha doğrusu. E, tabii onun yarısı yine genç ve çocuklara, e, bir de yaptığımız için böyle bir yayıncılığın misyonu var. İlk kez belki çizdikleri karikatürü ilk kez de yayınlanmak, onları daha cesaretlendirmek, yüreklendirmek gibi. Daha doğrusu gençleri elimizden geldiğince bir Türk mizahına kazandırmak, e, kentimizde e, bu kişileri katmak.
Evet.
E, bununla ilgili e, aynı formatta ve sayfada e, Neşeli, neden Neşeli? Çünkü Konak Belediyesi'nin Neşe ve Karikatür Müzesi'nin bir yayın organı olarak e, oraya gelen ziyaretçilere e, hedeflediğimiz, tabii ki yine İzmir'in belirli noktalarında dağılımı olan bir dergimiz.
Hmm, ürünü. Evet. Evet.
Yine e, Karabağlar'a daha önce çıkardığımız Türkiye'nin ilk belediye mizah dergisi gibi iddialı bir slogana çıkıp e, yine bir şenlikte çıkarmıştık iki yıl önce. Arkası gelmeyen ama bu e, işte Zeynep İbece kardeşimizin tekrar kültür müdürü olmasıyla birlikte e, yayına soktuğumuz ve ardından da biri iki ayda bir çıkacak. Bu da üç ayda e, süreli yayın olarak devam edecek. E, veya öyle temennimiz var. E, bu dergilerin ikisinin dışında tabii yine birkaç e, gazete ve dergide mizah sayfalarımızda sürüyor. Yani bu çırpınma sadece dergi değil, gazetede ve artı tabii en önemli konulardan bir tanesi işte yine e, önümüzdeki hafta Atatürk Lisesi'nde bir etkinliğimiz var. Çocuklarla bulaşıp atölye yapmak. E, okulsa, köyse o ayağa e, sergiyi ve atölyeyi onların ayağına götürmek.
Evet.
E, Tabii ki cumartesi günleri yine Neşe ve Karikatür Müzesi'nde kendiliğinden bu sefer gelen e, belli bir on on beş kişilik grubumuz oldu. Her hafta gelen genç arkadaşlarımız bu mizah dergisinde de zaten sayfalarında yer alıyorlar kendileri. E, bu şekilde e, dediğiniz gibi e, yüzerek, çırpınarak bir şeyler oluşturmaya, çaba çabaya devam ediyoruz.
Çaba, hala çabalamaya devam ediyorsunuz. Çok güzel. Evet Abit Bey, şimdi hedeflerinizin çok yüce ve zor, zor ulaşılır olduğunu görüyorum. Ama hedef olacak yönünüze ulaşmaya çabalayasınız. Değil mi?
Mutlaka.
Hedef koymazsanız gidecek yeriniz kalmaz zaten. Şimdi hedeflerinizi anlıyorum. Siz organize olmaktan bahsediyorsunuz. Her şeyden önce her türlü idare karşısında muhatap alınmak, size başvurulmasını istiyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet, evet doğru e, anlamışsınız. Şimdi efendim, e, İzmir e, kentini değerlendirdiğimizde İzmir e, sanatçılar için çok şanslı bir kent. Yani daha doğrusu sanatçılar çok bu anlamda şanslı. İzmir gibi bir kentte sanat ürettikleri için.
Evet.
Fakat e, bazı şanslıkları da e, yok değil. Biz o şanslıkları kaldırarak İzmir'in hak ettiği dünya kenti e, olmasına katkı sağlamak istiyoruz. Çünkü İzmir iki türlü, iki sektörde özellikle o dünya kentin olmaya, o hedefe ulaşabilir. Birisi bildiğimiz gibi turizm. Öbürü de e, kültürel ve sanatsal aktivitesidir. E, ikisi anlamda da, iki e, sektörde de, iki e, olayda da İzmir şanslı. Yani turizm için tüm unsurlar e, var.
Evet.
E, sanat içinde bir kentte e, yapabilmenin en önemli e, unsuru o kent insanının sanat ve sanatçıya bakışının pozitif olması lazım. Bu çok büyük katkı sağlar. E, İzmir'in çağdaş halkının, çağdaş e, insanının yüzü bu anlamda sanatçıyı cesaretlendiren bir noktaya taşıyor. Ee, biraz önce söylediğiniz gibi sanatçılar e, biraz da hassas e, insanlar, toplumun diğer insanlarını ayıran, e, kırılgan insanlardır.
Evet.
E, kendilerinin anlaşılmasını ister ama biraz yine önce anlattığınız gibi öncü olmasından kaynaklı da bir yalnızlaşmayı yaşar. Yani toplumun birkaç adım önünde olmak zorunda bir aydın e, olarak
Aydın, aydın tanımında bu varsa tabii
e, olmak zorunda. Dolayısıyla bu e, handikapları e, yaşarken, yani yalnızlığın getirdiği handikapı yaşarken e, bazı duyarlılıklar bekliyor. Burada özellikle özel sektör ve yerel yönetimlerin, çünkü İzmir'de kültür sanatta amiral e, gemisi olacak, sanatı sürükleyecek, sanatsal aktiviteleri sürükleyecek e, kurumların başında yerel yönetimler geliyor. Yine İzmir e, bu anlamda şanslı, çünkü tüm yerel yönetimler aynı e, doğrultuda, aynı hedeflerde bir arada. E, yalnız şöyle bir sıkıntı var. E, işin ehlinde olması e, bilinen evrensel bir gerçekliktir. Ama bizim ülkemizde ne yazık ki e, iş pek ehilde olmuyor. Bazı mesleklerde, bazı alanlarda bu su götürür de kültür ve sanatta bu edilmiyor çünkü ortaya çıkaracağın şeyle bağdaşmıyor.
kabul edilmez diyorsunuz. Evet.
Yerel yönetimlerdeki kültür sanat sorumlularının, yöneticilerin, müdürlerin mümkün olduğu kadar sanat ve kültür kökenli, yani sanatçı özelliğe sahip mesleki background'ı o noktada olmasını biz talep ediyoruz. Başkanlarımızdan, özellikle e, belediye başkanlarımızdan. E, bu böyle değilse bile, hani memur ataması falan oluyor ya, e, sanat ve sanatçı ilişkisini iyi şekilde götürebilecek, buna yatkın, e, çevresel ilişkileri bu anlamda güçlü olan e, yöneticilerin atanması gerekiyor.
Çünkü ortak dili kullanmak zorundasınız.
Evet ama burada İzmir'de galiba bir iki tane şansımız var değil mi?
Ee, var, var, var.
Örneğin Konak'ta Mahmut Kuyumcu var.
Ee, özellikle Karabağlar Belediyesi'nde e, var.
Şimdi Bornova'ya geçti Halim Yazıcı dostumuz var. Karabağları ben tanımadım, tanımak isterim Zeynep Hanım dediniz değil mi?
E, Zeynep Hanım çok çok üretken, başkan da e, Sayın Kırım de e, bu konuda sıcak bakıyor.
Evet. O destekleyici, onu biliyorum. O çok destekli, evet.
E, ortak bazı çalışmalar yaptık.
Evet.
Hala bundan sonra da yapacağız. Biz her türlü e, desteği bize o anlamda sıcak bakan tüm yerel yönetimlere ayrımsız e, vereceğiz bu desteği. E, Konak var. E, Sayın Başkan Hakan Tartan da e, iyi işler yapılıyor.
Evet.
E, Bornova şimdi Halim arkadaşımız daha yeni geçti Bornova'ya.
Evet.
Ama onun da başarılı işler e, yap, yapacaktır.
Katkısı görünecektir.
Yani bazı e, yerel yönetimlerde bu anlamda var. Ama biz bunu istiyoruz ki hepsi, hepsi olsun.
Hepsi olsun gayet. Ha belki arada tanı, tanımayıp da adını zikretmedikleriniz varsa kusura bakmasınlar.
Evet. Evet.
Tabii, evet, evet, evet.
Tanımadığımızdan dolayıdır.
Aynı e, şekilde bir de e, artık şu müsamere, e, ilkokul müsamere e, tadında ve dozundaki e, aktivitelerden biraz vazgeçelim. Yani ulusal ve uluslararası noktaya taşıyacak ciddi, programlı, yani yasak sağmalı değil.
Çok kesinlikle tabii, tabii.
Yıllık raporların içine doldur, dolgu malzemesi olacak programlardan değil.
Evet, yani katılımcı olması birinci koşul herhalde bu durumda. Yani gelenlerin katılımcı olması olması gerekiyor.
Tabii.
Ee, dediğiniz gibi sanki görev ifa edermiş gibi değil de katkı koymak, mesaj vermek amacıyla yapılması gerekiyor. Benim bir deyimim var, biraz kaba kaçarsa bağışlayın, toplantılara bakıyorum hep bizim kızlar, bizim oğlanlar diyorum ben.
Evet, evet.
Yani hep tanıdığım insanlar aynı toplantılara aynı insanlar geliyor.
Evet.
Bunu aşmak için ne yapmak lazım?
Şimdi yerel yönetimde iki mantıklar gelecek. Birisi, uluslararası yapıyorsanız, uluslararası yapıyorsanız bu bir vitrindir.
Evet.
Siz kenti tanıtacaksınız, yani dünyayı tanıtacaksınız. Bunun için de yaptığınız organizasyon, etkinlikte bu vizyona sahip sanatçıları getireceksiniz. Ve profesyonel çalışmadır, profesyonelce bunu yapacaksınız.
Evet.
İkincisi, e, toplumsal e, dokuyu etkilemek amacıyla yapacaksınız. Yani insanımıza dönük yapacaksınız. Yani özellikle çocukların, gençlerin sanatla buluşmasını sağlayacak etkinlikler yapacaksınız.
Evet, insanların buluşmasını sağlamak çok önemli bir söz burada.
İşte evet.
Yani sadece ben bir eser ortaya koydum, gelin bu eseri izleyin yeterli değil. Ha, önemli bir olay.
Evet.
Ama tek başına yeterli değil, değil mi?
Değil. Çünkü biz karikatür, özellikle Mustafa arkadaşımızın çalışmalardan biliriz. Karikatür e, anlamında yüzlerce oldu, binlerce oldu. Binlerce, özellikle kenar mahallelerdeki, e, hani varoş dedik, ben bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. Daha görece ekonomik anlamda düşük e, e, ailelerin çocuklarının sanatla buluşmasını e, sağlamak için çok yoğun etkinlikler yaptı Mustafa arkadaşımız.
Evet.
Yüzlerce. İçinde bir tane e, Turhan Selçuk çıksın, içinde bir tane e, Oğuz Aral çıksın.
Oğuz Aral çıksın.
Yani bu, bu çok önemlidir. Yani çünkü onların e, çıkış noktası da o.
Kesinlikle. Tabii.
E, Müzikse dediğim gibi bir niye Fazıl Say çıkmasın, niye bir başka sanatçımız çıkmasın?
Edebiyattan bahsediyoruz, köy enstitülerinden bahsediyoruz.
Edebiyatçı değil mi?
Niye bir Fakir Baykurt çıkmasın?
Çıkmasın. Yani e, tabii Mahmut Makal çıkmasın, bunlar çok yakın dostlarım da çok e, aynı e, yayın yönetmeni yaptım e, şeyde de e, dergide yazdılar üstadlarım e, ve çok büyük e, bu anlamda çocuklardan, gençlerden destek e, görmüştük.
Niye bir Mahmut Makal çıkmasın? Evet. Evet.
Bunlar hepsi olabilir. Yani o dokuyla buluşturmak. Bunun için de işin profesyonel olan sanatçılara bırakmak. Yani profesyonelce bu işi yapabilecek, götürebilecek e, sanatçılara bırakmak.
Evet.
E, şey e, yerel yönetimler program yaparken sadece düşüncesini ifade ya da projeyi karşı taraftan alıp şekillendirebilir ya da kendi projesini buluşturabilir e, sanat kurumuyla, yani bizim çağdaş sanatçılarla onu daha e, olgun hale getirebilir.
Evet.
Bu e, yerel yönetimlerin çalışmalarında bu noktaya dikkat etmesini özellikle rica ediyoruz.
Evet.
Zorlayacağız. Biz etkinliklerimizle, çalışmalarımızla aa bak biz buradayız e, mesajını vereceğiz. E, bir e, sözümde e, şeye, özel sektöre, İzmir'in özel sektörüne, küçük, orta, büyük holdingler, sanata ve sanatçıya harcamış parayı çöpe gitmiş olarak lütfen görmesinler.
Evet.
Yol, su, elektrik olarak e, bu geri dönecektir.
Geri döneceğini bilsinler. Evet.
Çünkü e, çocukları sanatla uğraşan, çocukları e, yaratmakla uğraşan, e, daha güzel dünyayı oluşturmak için e, eserleri ortaya koymakla, onu oluşturmakla uğraşan bir toplumun e, ne terörü, terörü olur, e, ne e, iç çatışması olur, ne kendi e, içiyle e, kavgası olur.
Evet.
Hep kendisiyle barışıktır, toplumun diğer bireyleriyle barışıktır diye düşünüyorum.
Evet, bunlar tabii beklentilerimiz bizim beklediğimiz, gönülden beklediğimiz, arzu ettiğimiz şeyler.
Yani e, evet.
Bir soru, e, soru değil de bir fikrinizi alacaktım. Bir konu da gerçi yanıtını sanki kısmen vermiş gibi oldunuz. Sizin bu çalışmalarınız mutlaka bir güç gerektiriyor. Eğer birlikte olmak, toplanmaksa onu yaparsınız, kabul. Ama sonuçta bir parasal güç gerekiyor.
Evet.
Orada işte özel sektörden e, katkı istemekle.
İstiyoruz. Şimdi şöyle bir projemiz var.
Evet.
Mesela projelerimiz var. Nasıl bir katkı sağlayabiliyor özel sektör? Biz sanatçı arkadaşlarımızla şimdi e, o çalışma, çalışmalarını yapıyoruz. Yıllık programlar yapacağız. Örneğin ressam, heykeltıraş, işte karikatür sanatçı vesaire.
Evet.
Arkadaş e, yıl içerisinde örneğin e, iki bin on üç e, sezonu dediğimiz Eylül'den başlayan diğer e, yıla sarkan, sonuna sarkan şeyde e, sergi yapmayı düşünüyor musunuz? Kolektif sergi yapmayan, bireysel, işte e, ortak çalışma, karma sergiler.
Karma
Evet.
Bunu bize bildirin. Ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Bunların bilgilerini alıyoruz. İşte sanat kurumumuz oluşacak. Onunla değerlendirmesini yapacağız ve bir liste oluşturacağız.
Evet.
Şimdi e, özel sektör bize şunu yapabilir. Örneğin bu sanatçılarımızın yıllık e, kokteyl ve salon kirası vesaire bunları üstlenebilir.
Peki şimdi ben şunu soracağım. Yani basit bir soru olabilir, bağışlayın ama anlamak lazım. Siz kaç kişisiniz? Kimler var?
Şimdi biz e, e, ben birkaç birkaç örnek söyleyeyim.
Kaç kişi derken sayı adet sormuyorum, yanlış anlamayın. Yani kimler var?
Ee, örneğin e, bugün tiyatroda duayen olarak bildiğimiz Haluk Işık var.
Evet.
E, tiyatromuzun e, başında.
Evet.
E, Haluk Işık hem gazeteci hem tiyatro oyunları yöneten yazar, yani tüm İzmir hem Türk,
Tabii.
Yine yeni yeni kapı tiyatro topluluğu da bizim.
Türkiye'nin bildiği bir isim. Artı Yeni Kapı Tiyatro Topluluğu gibi tiyatro toplulukları var.
Evet.
Bunlar e, içimizde. E, Medya hocamız var. E,
Hava Hanım var resimde, Hava
Yağmurlar.
e, resimde.
Martan.
Resmin e, grubun başında Hava Marta var ki uluslararası e, birçok sergiye imza atmış e, değerli sanatçı arkadaşımız. E, heykelde yine Maksut Kesici var.
Heykelde Maksut.
Bu arkadaşımız da yine ürettikleriyle e, hem İzmir hem ulusal hem uluslararası anlamda e, bir firma isim diyeyim. E, yani her sanat dalının e, resim, şey sinemada e, olsun, müzikte olsun birçok değer.
İsimleriniz var yani.
Birçok değer. Tabii tabii. Yani Türkiye'nin, İzmir'in tanıdığı, örneğin yazın grubun başında Hidayet Karakuş var.
Oo.
Hidayet hocamız var.
Hidayet, şey, Hidayet abimi çok severim. Evet.
Ee, yani e, şimdi belki isimleri e, zikrederken e, çok çok değerli e, sanatçılarımız, kendi alanında yetkin, üretken, e, üretimiyle de eserleriyle de toplumda kabul görmüş arkadaşlar.
Evet, yani ben örnek aldım istemişim, ben sorumun yanıtını aldım. Evet, tabii. Evet. Evet. Ben o zaman son olarak şunu söyleyeyim sizden. Size ulaşmak isteyenler olur ise nasıl ulaşsınlar?
Pardon, özür dilerim. Fotoğrafta Selami e, arkadaşımızı da e,
Tabii. Yani zaten e, mesajı aldınız.
Yok, hatta mesaj alındı. Yani yetkin isimler var içinizde. Yani yalnız değilsiniz, güçlü bir şekilde geliyorsunuz.
evet.
Mesajını ben aldım. Umarım izleyicilerimiz de o mesajı aktarmışızdır. Şimdi size ilgi duyanlar olursa nasıl ulaşacaklar? Nasıl bilgi e, haberleşecekler sizinle?
Bizim e, mail adresimiz, bu elektronik posta denilen e, mail adresimiz var.
Tamam.
E, artı e, bir de internet e, sayfamız blog olarak e, var. E, onu ben buradan e, hemen şey yapayım. E, blog Çağdaş e, Sanatçılar, Sanatçılar e,
Ciler, neyse.
Siz doğrusunu okuyun, onu
Evet.
Çağdaş Sanatçılar nokta blogspot e, diye geçiyor.
bilen bilir. Blogspot diye geçiyor. Zaten ben şöyle bugün ararken herhangi bir arama motoruna girip Çağdaş Sanatçılar Platformu'nu tam olarak yazarlarsa siz çıkıyorsunuz.
Evet.
Doğru zaten.
Facebook'ta Çağdaş Sanatçılar dediği zaman çıkıyor.
Tabii.
E, Twitter vesaire. Yani tüm e, şey elektronik medya diyeyim, e, kurumsal yapılarda hepsinde varız.
Evet.
Yani Çağdaş Sanatçılar dediği zaman
Çok güzel.
Bir de elektronik posta adresimizi
e, elektronik posta adresini verelim.
Onu söyle.
c s platform nokta hotmail nokta com.
C S Platform.
platform, sanatçılar,
Çağdaş Sanatçıların baş harfleri olan
Evet.
sanatçılar,
C S Platform.
C S küçük harfler biliyorsunuz.
Evet.
C S platform e, e, nokta hotmail
et, et,
et hotmail nokta com.
nokta com.
evet.
Evet.
et hotmail Com.
Pardon, et nokta com.
Evet. Evet.
Ee,
Anlaşılmıştır. Mesajımızı verdik, adreslerimizi verdik. Efendim katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
e, biz teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir tanıtım yaptınız.
Ee, sağ olun.
Ben de sizi tanımış oldum. Sizinle daha zaman içinde bir arada olmaya ben de gayret edeceğim. Ee, umarım ki dostluk ilişkileri içinde bir katkımız olur.
Biz de, biz de çok teşekkür ediyoruz.
Mutluluk duyarım ben de.
Ayrıca sizi de bizim platformun e, doğal üyesi olarak görüyoruz e, itibariyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Onurla, gururla gayet tabii teşekkür ederim. Efendim dediğim gibi ileriki çalışmalarınız daha da geliştikten sonra bir gün gene tekrar geliriz, bu araya konuşuruz. Biz o günden bugüne şunları yaptık deme fırsatını bulursak benim için de çok büyük bir mutluluk olacaktır bu.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hem şahsınıza hem tekrar Sky Televizyon'a bizi toplumla buluşturduğunuz için.
Evet. Buluşturduğu için de teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bir şiirim var. Bu kitap fuarında benim için çok verimli geçti. O kadar çok dostla buluştum, o kadar çok kitap edindim ki bir tanesini okuyacağım bugün size. Çok genç bir arkadaşım, lise çağında bir delikanlı. Bir arkadaşın yanında, e, Tufan'la, geçen hafta konuğum olan Tufan Atakişi arkadaşımın yanında geldi. Benim bir şiirim var, bir kitabım var dedi. Versem seve seve aldım. Ve bugün onu okuyorum. Kısacık bir şiirle kapatacağız hemen. Gece sokaklara mavin düşmüştü. Gece sokaklara mavin düşmüştü. Onlarca insan mavini görmüştü. Kıskanıyordum. Artık benim değildi belki. Belki şimdi başka birinindi. Ama şimdi sokaklarda herkesindi, kıskanıyordum. Gece sokaklara mavin düşmüştü. Mavin, senin mavin. Deniz mavisi değil, senin mavin. Göğe serilmemiş, hep senin mavin. Lakin gözler vardı sokaklarda hiç bilmediğin. Gözler fal taşı gibi açıktı insanlarda, kıskanıyordum. Sanki biri mavine karışır olacaktı. Sanki bir gelip mavini bozacaktı. Korkuyordum. Gece sokaklara mavin düşmüştü. Mavin. O beni alıp götürdüğün mavin. O beni, beni bana bırakmadığın mavin. Bu gece sokaklardaydı. Karşıyaka çarşısından geçerken sokak aralarındaydı. Kordona baksan orada da bulunuyordu. Bornova desen meydanda dolanıyordu. Mavin bu gece açıktı. Mavin bu gece apaçıktı ve gözler vardı. Sokaklarda gözler fal taşı gibi açıktı insanlarda. Kıskanıyordum. Benimle olmayışının bir getirisi değil bu. Yokluğunun açtığı bir gedik değil. Bu her zaman senin mavinin, ebediyen benim mavim kalışının bir sonucuydu. Lakin bu gece sokaklara düşmüştü mavin, kıskanıyorum. Teşekkürler genç arkadaşım Yasin Öztürk. İlk şiir kitabı, diğerlerinin gelmesini bekliyoruz. Değerli izleyiciler, gelecek hafta on dokuz Mayıs hakkında bir programımız olacak. Gelecek haftaya kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın efendim.